Demek babama layık bir kız değilmişim. Hakikaten böyle mi düşünüyorsun? Beni tanıdığını sanıyordum.
Ben de.
Benim için kolay mıydı? Bütün güvenini bir çırpıda geri alıyorsun.
Anlamıyorsun.
Sağlamlık bu demek. Bıçak gibi kesip atabilmek.
Atabilsem keşke.
Geliyorum.
Hala cephede gibisin.
Cephede olmayı tercih ederdim. Orada her şey sarih, dost düşman bellidir.
Düşman mı? Biz senin düşmanın olabilir miyiz? Söylesene. Yüzüme bak da söyle. Ne görüyorsun karşında? Bir hain mi?
Bunu takdir edecek olan ben değilim. Bana düşen bir asker olarak vazifemi yapmak.
Seninle konuşuyorum. Yüzbaşı Cemal'le değil.
O zaman susmaktan başka bir şey gelmez elimden.
Cemal.
Unut Cemal'i. Burada esir götürmek için sabaha bekleyen bir askerim ben.
Buraya ilk geldiğin günü hatırlıyorum. Nazlı'nın nişanlandığı gün, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ne yararı var bunların şimdi?
Savaştan gelmiş yine savaşa gidiyordun. Top sesleri geliyordu şu tepelerin ardından. Sonra yine geldim bir gün. Dans etmiştik. Unuttun mu? Zeynep'e dans etmeyi öğretmiştin.
Unutmadım.
Ama o korkunç işgal günlerinde bile böyle katı görmemiştim seni. Ne oldu sana?
Ne mi oldu? Varını yoğunu istiklal uğruna avuçlarıma koyan adsız bir kahramanın evindeyim bugün. Bugün aynı yerde bir düşman askerinin saklandığını öğrendim. Anladın mı ne olduğunu? Hadi beni yalnız bırak şimdi.
Doğru. En iyisi seni yalnız bırakmak. Senin farklı davranacağını düşünmüştüm.
Ayşe.
Konuştum. Konuşmak denirse. Üf, uykum yok, bari şunu bitireyim.
Ayşe.
Cemal. Yüzbaşı Cemal. Konuşmaya bile yanaşmadı. Askeri mecburiyetleri iliğine işlemiş.
Hayal kırıklığına uğradı. Kendisinden bir şey gizleyeceğimiz aklına bile gelmemiş herhalde.
O zaman öyle söylesin. Ya da herhangi bir şey söylesin. Susuyor. Ve benim anladığım bize yardım etmeye hiç ama hiç niyeti yok.
Asker, tutukluyu getir. Atabilmesi için ellerini çöz.
Emredersiniz kumandanım. Uzat.
Asker. Yüzbaşı gelene kadar hiç kimseyi içeri alma.
Emredersiniz kumandanım.
Kumandanım ihtar etmeme rağmen ateş açtılar. Üçünü öyle ele geçirdik. Daha sonra bölgeyi taradık. Tahminim bu kadarlar.
İyi iş çıkarmışsın Yunus.
Siz sivilsiniz.
İzinliyim. Cemal gelene kadar komuta sende.
Emredersiniz.
İşte bu kadar Kazım Efendi. Allah ordumuza zeval vermesin.
Doğru. Ne demişler? Bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın.
Ne güzel söyledin oğlum. Aferin sana. Üçüncü de yakayı böyle ele verirsin.
Herkese ibret olmalı.
Bana bak lan. Sen benim oğlum musun, düşmanım mısın ha?
Bunlar düşman askeri öyle ya. Sarılmışlar. Yardım umudu da yok.
Ee, niye teslim olmamışlar anlamadım ben.
Sen bunlara kafa yoracağına Nazım Beylerin çiftliğinde neler oluyor acaba onu düşün.
Ne demek? Ne oluyormuş Nazım Bey'in çiftliğinde?
Kim bilir? Mesela inekleri filan hastalanmışsa asker, zabit toplaşıp yardıma koşmuşlardır herhalde. Merhamet işte. Vicdan.